Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomuzda otomotiv sektörünü tahlil edeceğiz. Otomotiv sektöründe kar etme ihtimali olanlar ya da zarar olasılığı daha fazla olanlar hangileri birlikte incelerken görecek ve değerlendireceğiz. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizin yardım ve desteklerinizle büyüyecek. Kanalınızın ve benim yanımda olmak isteyen dostların yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalımıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım canlı yayınlara katılabilmek için ilk basamaktır. Cemaat üyeler yapacağım canlı yayınlarda bana analiz talebinde bulunabilecekler ve kendilerine çekeceğim videoları izleyebilecekler. Kazandırabilme ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük videoları ve diğer özel videoları ise paşalar ve fon yöneticileri izleyebilecekler. Paşalar ve fon yöneticileri Instagram adresimden bana mesaj atabilecekler. Fon yöneticileri isterlerse portföylerini benimle birlikte değerlendirebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek aynı zamanda. Kanalımıza yapacağınız yardım ve destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız. Otomotiv sektörünü inceleyebilmek için sektör sütunumuzdan otomotivi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi on dokuz tane otomotiv sektöründe bulunan şirket çıktı. Tahlile ayrıntılı olarak geçmeden evvel bu şirketleri bir tanıyalım. Siz de lütfen ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsünün size çok büyük faydaları olacak arkadaşlar. Ben biraz büyütüyorum. Ekran görüntüsünü sizin için büyüttüm. Lütfen ekran görüntüsünü alın. Birazdan düzelteceğim. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, ekran görüntüsünü on dokuz tane şirket ekranlarımızda sevgili dostlar. Şimdi bu şirketleri her zaman yaptığımız gibi bir hafızamıza, bir bilincimize yerleştirelim. A sütununda şirketin isimleri, B sütununda bilançosu geldiğindeki fiyatı, C sütununda şu anda borsada işlem gören fiyatı, Denizli sütununda ise olması gereken ederi defter değerinin fiyatı var arkadaşlar. Birinci şirkete bir bakalım. Bilançosu geldiğinde fiyatı altmış beş lira otuz kuruş. Şu andaki fiyatı elli sekiz lira yirmi kuruş. Defter değeri fiyatı kırk sekiz lira doksan sekiz kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde on bir yatırımcısına para kaybettirmiş. Yani bu şirket zaten size iskonto bırakmamış. Fiyatı yukarıda imiş. Şu anda da aşağı doğru çekiliyor. İkinci şirket. Bilançosu geldiğinde defter değeri yetmiş yedi lira. Şu andaki fiyat altmış dokuz altmış beş. Gerçek ederi üç lira altmış dört kuruş. üç lira altmış dört kuruşluk bir şirkete bilançosu geldiğinde yetmiş yedi lira ödeyen yatırımcılar var imiş. Şu ana kadar da yüzde on zarar gerçekleştirmiş. Üçüncü şirket. Bilançosu geldiğinde yüz yetmiş sekiz lira. Şu andaki fiyat yüz yetmiş altı lira. Olması gereken ederi üç lira elli kuruş. Arkadaşlar üç lira elli üç kuruşluk şirkete yüz yetmiş sekiz lira bilançosu geldiğinde para verebilecek bir yatırımcı borsadan anlamıyor demektir. Bu şirket üç lira elli üç kuruşluk bir şirket zaten kırk elli kat yükselmiş. Bu şirketten daha nasıl kar bekleyebilirsiniz? Peki bu şirketten kar bekleyenler borsadan alıyorlar mı demek? Maalesef arkadaşlar o kanaatte değiliz. Katmer üç sıfır yedi bilançosu geldiğinde fiyatı, şu andaki fiyatı iki seksen iki, defter değeri fiyatı üç elli beş. yüzde sekiz yatırımcısına para kaybettirmiş. Yukarıdan aşağı bir düşüş var. Bunun gibi diğer bütün şirketleri de önce böyle bir zihinsel olarak inceleyin arkadaşlar. İskonto bırakmış mı bırakmamış mı? Zaten bunu incelediğiniz anda görecek, diğer rasyoları bile çalıştırmaya gerek duymayacaksınız. Peki biz yine de rasyolarımızı çalıştıralım. Ne diyoruz? Borsada bir şirkete yatırım yapmak istiyoruz. Otomotiv sektörünü inceliyoruz. Diyoruz ki otomotiv sektöründe bir hisse bulalım da ona yatırım yapalım. Ne yapmamız gerekiyor? Birinci adım, birinci basamak, birinci aşama. Öz sermaye bölü piyasa değeri birin üstünde olması gerektiğini biliyoruz değil mi sevgili dostlar? Çünkü dünya bunu kabul etmiş, bilim bunu kabul etmiş. İstatistik bunu kabul etmiş, matematik bunu kabul etmiş. Borsa ilmi bunu kabul etmiş. O halde ne yapıyoruz? Öz sermaye bölü piyasa değeri oranlarını bir kontrol ediyoruz. Birin üstünde otomotiv sektöründe kaç şirket var? bir, iki, üç, dört ve beş şirket. beş tane şirket olduğunu gördük. on dokuz tane şirketi daha ilk basamakta beşe indirirsek size gerekli bilgileri anlatmamış oluruz. Bundan dolayı ilk yapmamız gereken öz sermaye bölü piyasa değeri oranını sağa çekiyoruz arkadaşlar. Sen diyoruz şurada bir bekle. Çalışır vaziyette bizden komut bekle. Seni kesinlikle kullanacağız ama yatırımcıya bir şeyler öğretebilmek için senden müsaade istiyoruz diyoruz. Öz sermaye bölü piyasa değerini sağda bekletiyoruz. Şimdi yapacağımız şey nedir arkadaşlar? Piyasa değeri bölü defter değerini inceliyoruz. Bakıyoruz. bir nokta on dokuz, on dokuz, kırk dokuz, on bir, bin üç yüz elli beş, sıfır altmış altı. Arkadaşlar birbiriyle alakası olmayan, aralarında devasa farkların olduğu piyasa değeri bölü defter değeri. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O halde biz neyi buluyoruz sevgili dostlar? Sektör piyasa değeri bölü defter değerini. Sektör piyasa değeri bölü defter değeri iki otuz yedi arkadaşlar. Ben videoyu uzatmamak için kendi yaptığım Excel tablolarındaki piyasa değeri bölü defter değerine varıp orayı inceleyip tekrar göstermek istemedim. Oradan direkt çıkarttım iki otuz yedi. Videoyu kısa tutmak istiyorum çünkü hastayım arkadaşlar. Giydiğim şapkadan da anlamış olmanız lazım. Gerçekten mecalim yok ama günlük video çekmek zorunda hissettiğim için bu videoyu da çekip istirahate çekilmeyi düşünüyorum. O halde piyasa değeri bölü defter değeri sektörün iki otuz yedi ise biz piyasa değeri bölü defter değeri oranı iki otuz yediden, hatta biz çok cömert davranalım, iki elliden yukarıları çıkartalım. Unutmayın sevgili dostlar, burada çıkacak her hisse kaybetme olasılığı yüksek olandır. Biz hangi şirketleri çıkartmışsak onun kaybetme olasılığının yüksek olduğunu, kazandırma olasılığının zayıf olduğunu bilmeniz gerekiyor. O halde gelin sektör piyasa değeri bölü defter değeri iki elliden büyük olanları çıkaralım.
Otomotiv sektöründe sektör piyasa değeri bölü defter değeri iki otuz yedi arkadaşlar. Ama biz iki elli yapıyoruz. on dokuz tane şirketimiz düştü dokuza. on tane şirket kendiliğinden çıktı arkadaşlar. Unutmayın, not edin lütfen. Ekran görüntüsü alın diye boşa demedim sevgili dostlar. Bu sayfanın da ekran görüntüsünü alın. on dokuz şirketten çıkarttıklarımız kazandırma ihtimali zayıf, kaybettirme olasılığı yüksek olan şirketlerdi. Yani sizin normalde yatırım yapmamanız gereken şirketlerdi. Biz bunu nereden söylüyoruz? Dünyanın kabul ettiği bilimsel formüllerden söylüyoruz. Nedir o bilimsel formüller? Sektörünün üstünde piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip olan şirketler sürüden ayrılmış kuzu gibidir, koyun gibidir. İleride kurt kapar ya da uçurumdan aşağı düşer. Biz nasıl betimleme yapıyorduk? Gözleri bağlı, botsuz, silahsız, cephanesiz, mayın tarlasının ötesine geçmiş, düşman hattına girmiş yaralı bir asker. Orada ne ise sektörün ortalamasının üstüne çıkmış hisse de aynısıdır diyorduk arkadaşlar. Şimdi çıkarttığımız bütün hisselerin kaybetme olasılığının yüksek olduğunu unutmayacaksınız. Hemen notlarınızı alabilirsiniz. Peki arkadaşlar, şimdi bu dokuz şirkete yatırım mı yapacağız? Hayır arkadaşlar. Dünyanın kabul ettiği diğer oran, diğer formül, diğer bilimsel hakikat, net işletme sermayesi eksi olanları def edeceğiz. Şimdi çok dikkat edin sevgili dostlar. Net işletme sermayesi eksi olanları def edince geriye ne kalacak? Buradan çıkarttıklarımız da kazandırma olasılığı düşük, kaybetme olasılığı yüksek hisseler olacak arkadaşlar. Hangi hisseyi çıkartıyoruz? Kaybetme olasılığının büyük olduğunu kesinlikle bileceksiniz. O halde net işletme sermayesi eksi olanlara bay bay diyelim. dokuz tane şirketimiz düştü beşe. Daha dikkat edin sevgili dostlar. İlk yapmamız gereken rasyomuz sağda bizi bekliyor. Durakta durmuş bizden emir bekliyor. O gelecek. O geldikten sonra ona emir vereceğiz. O işleme girecek. Buradaki bazı şirket o rasyo kaldıracak. İşte o zaman otomotiv sektöründe kazandırma ihtimali olan şirketler kendiliğinden açığa çıkacak. Diğerleri kaybetme olasılığı yüksek hisseler arasına gidecek. Haydi gelin ilk çalıştırmamız gereken komutu ahirde, sonda çalıştıralım. Bakalım sonuç ne olacak? Öz sermaye bölü piyasa değeri birin üstünü seçeceğiz sevgili dostlar. Biz büyük ve eşit yapalım. Otomotiv sektöründe kazandırma ihtimali yükselen şirketler bunlar. Hemen şu soru aklınıza gelebilir. Hocam siz katıl üyelerine bu hisseleri mi çektiniz? Onlara bu hisseleri mi verdiniz? Sevgili dostlar, bu sorunun cevabı burada verilmez. Cevabını isteyen sevgili dostlarımız katıl üyesi olurlar. Gider o videoları kendileri seyrederler. Ben burada verirsem katıl üyelerinin hakkını korumuş olabilir miyim? Şimdi siz bu üç şirketten birine, birilerine, hepsine, karar sizin, para sizin. Ama en iyi hisseyi bulmak istiyorsanız katıl üyesi olun. Arkanıza yaslanın, ıslık çalın, kılçıksız kemiksiz para kazanmanın rahatlığını ve konforunu yaşayın.
Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Videoların altındaki uyarı zilini faaliyete geçirin, videolarımızdan erken haberdar olun. Böylece size vereceğimiz pek çok bilgiyi, kaliteli bilgiyi pek çok borsa yatırımcısından önce elde ederek borsada kazanma ihtimali yüksek mutlu azınlıktan biri de siz olun. Ve mümkünse katıl üyesi olun, kanalımıza destek verin, birlikte başaralım, birlikte kazanalım. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.